Hı? Abo ne yapıyor? Kapat kapat. Allah kahretsin. Eyvah.
Lan bekleyin lan orada.
Kaç oğlum. Kaç oğlum. Ya boş ver onu, koş lan.
Ne oluyor lan?
Baba vallahi ben bir şey yapmadım. Esas ben bir şey yapmadım baba. Abim yaptı. Ne? Lan bana baksana ne oldu şerefsiz. Baktırmadın ki oğlum.
Gelin lan buraya. Gelin lan. Vallahi o keseceğim, helikopteri asacağım ha. Ver lan şunu.
Ne oluyor?
Buna mı kaydettiniz lan? Ver lan şunu.
Arap dur oğlum dur oğlum dursana.
Arap, ne oluyor gece gece, ne yapıyorsun?
Yengem sen bir gir içeri ya, biz Hasan abimle konuşuruz.
Ne konuşuyorsunuz lan benden gizli? Neymiş o?
Yengem Allah'ını severim bir gir içeri ya. Ben sana nasıl diyeyim, nasıl anlatayım mevzuyu? Mevzu şey yenge, mevzu.
Ne mevzuymuş arkadaş, ne mevzuymuş. Oğlum hadi girin içeri bakayım. Yemeğinizi yiyin, en sonunda vallahi dayak yiyeceksiniz ha.
Bak o zamazingoyu bıraksınlar, silmeden şuradan şuraya gitmem ha.
Bana bakın lan. Ne halt ettiyseniz silin onu, benim kafamın tasını attırmayın. Şerefsizim. Sen de anlat oğlum, ne oluyor?
Yok abi ben gideyim. Zaten evden bir anda çıktım, hatun merak eder. Yalnız senin bu veletler fena ha, onu da diyeyim. Abi bak biz evde böyle ev hali Emel'le oturuyorduk. Ondan sonra...
Anladık, anladık. Vaziyeti anladık. Dükkanların da açık.
Abi ne oldu? Sen bağırıyordun az önce.
Yok bir şey kızım ya. Anama mı hazırlıyorsun yemeği?
Yok, Afet yengem hazırlamadı mı?
Yok. Ben vereyim dedim bu akşam.
İyi, sen ver. İyi, hadi görüşürüz. Şimdi normalde afiyet olsun denir ama benim içimden sana zehir zıkkım olsun diyesim geliyor.
Demiş kadar oldum. Sağ ol.
İyi. Çünkü bütün bunların hep senin yemen Neco, anladın mı? Şu çeneni acık tutaydın bozuluşumuna uğramazdım böyle.
Alt tarafı masaya davet ettim ya. Fena mı? Artistlik yaptı arkadaşlarım yanında, küçük düşürdü beni.
Ha, sen kendini hala haklı görüyorsun. Sen bu kadar mal mısın? He? Mal mısın sen? Baban öldü lan senin. Baban öldü Neco. <laughs> Allah Allah.
Ramo zaten kafaya koymuş. İhanet etmiş bize.
O öyle değil.
Ya.
İhanet dediğin dostlar arasında olur Neco. Siz bizim dostumuz değilsiniz ki. Yani anlayacağın benim abim kimse ihanet etmedi.
Sen kardeşisin demek. Baksana adın ne?
Sana ne lan benim adımdan? Sana ne, sen ne yapacaksın beni? Yemeğini zıkkım lan.
Ya bir şey soracağım. Tek elle mi yemek yiyoruz?
Ne, nasıl?
Tek elle mi yemek yiyoruz?
Niye daha önce iki elle mi tutuyordun kaşığı? Ne yapıyordun?
Yok. Sol el diye ben. Abin nerede abin? Onunla konuşmak istiyorum.
Yok abim. Ne zaman gelir bilmem. Ne diyeceksen bana de.
Annem. Merak etmiştir beni. En azından yaşadığımı haber verin diye. Lütfen.